Selamun Aleyküm, herkese iyi günler. Bu videoda sizlerle konuşmak istediğim konu uzay ve havacılık lisesi hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi maalesef ki meslek liselerimizin tabii ki hepsi değil ama bazı kişilerden meslek lisesinden mezun olduklarını ve hiçbir şey öğrenemediklerini maalesef söylemekteler. Bunu da engellemenin yolu ise buralara daha nitelikli öğrencilerin gitmesini sağlamalıyız. Bunun için de meslek liselerinden mezun olan, her meslek lisesinden mezun olan öğrenciye kendi bölümleriyle ilgili üniversite sınavında ekstradan %5 aldıkları puanlarına göre verirsek buralara daha nitelikli öğrenciler gidecektir. Bu şekilde okulların niteliği artabilir. Sınavda aldıkları puanın %5'i oranında vermemiz halinde de mesela 100 puan alan kişiye 105 ekstrasıyla, 300 alan 315 puan olacaktır. Bu şekilde de standart bir teşvik yerine kişiye özel bir durum oluşmuş olur. Çok çalışana çok, az çalışana az ekstra puan olacaktır. Ve mümkünse eğer, bildiğiniz gibi ülkemizde 2 yıllık üniversiteler var tekniker yetiştirmek için. Bunların eğitimi de liselerimizin içine en azından meslek lisesinden mezun olanlar seviyesini, bunların seviyesini yükseltmeliyiz ki o zaman başarılı olabiliriz. Bildiğiniz gibi yurdumuzda Teknofest yapılmakta ve son derece yoğun bir ilgi var. Demek ki bu bize şunu gösteriyor ki bu konuda büyük bir açlığımız ve eksikliğimiz var demek ki. Uzay ve havacılık liseleri yapmamız halinde ise hem bu sektördeki yetişmiş eleman açığı giderilir ve de uzay ve havacılık üzerine sevgisi olan bir topluluk da yetişmiş olacağı için ister istemez bu konuda da ilerlemeler sağlanacaktır. Dediğim gibi Teknofest'in de bize gösterdiği gibi bu konuda büyük bir açlık ve istek olduğunu da görüyoruz. Bu uzay ve havacılık liselerinde hem drone yapımını, hem roket yapımını, hem uçaklarla, planörlerle, zeplinlerle ilgili eğitimler verildiği takdirde Bildiğiniz gibi Atatürk'ün de dediği gibi istikbal göklerdedir lafı doğrultusunda eğer ülkemizde yüksek teknoloji istiyorsak havacılığa el atmak zorundayız. Ve bildiğiniz gibi yurt dışından birçok ambargo yiyor ve birçok en basiti herkesin bildiği gibi F-35'te mesela alamıyoruz. Ve milli muharip uçak için çalışmalar yürütüyoruz. Ve maalesef şu ana kadar kendi yaptığımız bir jet motorlu uçağımız yok. İşte bu yılların maalesef ki kaybını bu tip çok temelden sağlam eğitim almış kişiler yetiştirebilirsek yılların açığını kapatabiliriz. Ve dediğim gibi bu okullara da nitelikli öğrenci çekmenin yolu da sadece %5 ekstra puan vererek buralara nitelikli öğrenciler çekebiliriz. Eğer sizin de bu konuda yorumunuz, görüşleriniz ve bu fikrin olgunlaşması için tavsiyeleriniz varsa yorum yapın ve beğenirseniz de daha çok kişi görecektir. Herkese teşekkürler, iyi günler.